Omurgalı hayvanlar bölümüne kuşlar sınıfıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Karasal omurgalıların en geniş grubunu arkadaşlar kuşlar oluşturmakta. Vücutları tüylerle kaplı, vücutlarının tüylerle kaplı olması sorularda kuşlar sınıfını kastetmek amacıyla kullanılır arkadaşlar. Bu ifadeyi gördüğümüz zaman buna dikkat etmemiz gerekiyor. Kuşlar da arkadaşlar omurgalı hayvanların büyük bir kısmı gibi akciğer solunumu yapmakta. Buna ilave olarak arkadaşlar akciğerlerine bağlı hava keseleri olduğunu görüyoruz. Deve kuşu gibi örnekleri düşünmezsek arkadaşlar kuşların büyük bir bölümünün uçabilme yeteneğinin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu uçabilme durumu arkadaşlar kuşların bazı özellikleriyle gerçekleşebiliyor. Ne gibi adaptasyonları var bu noktada, onlara bakalım isterseniz. Kuşların uzun kemiklerinin içerisi arı peteği görünümlü bir şekilde dizayn edilmiş. Bu durumda arkadaşlar içerisinde belli boşlukların oluşmasını sağlıyor. İşte akciğerlerine bağlı durumda olan bu hava keseleri hem kuşun almış olduğu havadaki oksijenden maksimum seviyede yararlanmasını sağlar. Hem de arkadaşlar kemiklerinin içerisine kadar havanın ulaşmasını sağlayan bu hava keseleri kemiklerin içinin de hava ile dolmasını sağlar. Bu durumda arkadaşlar kuşların daha hafif olup daha kolay uçabilmesi durumunu ortaya çıkarmış olur. Buna ilave olarak arkadaşlar biz ağız kısımlarının gaga şekliyle farklılaştığını görebiliyoruz kuşlarda. Ayrıca dişlerinin de olmadığını biliyoruz. Bu durumda yine arkadaşlar kuşların daha hafif olmasını sağlıyor ve uçmalarını kolaylaştırmış oluyor. Gaga yapıları kuşların beslenme tipine göre arkadaşlar değişkenlik gösterebiliyor. Mesela buradaki kuş örneğine bakacak olursak alt gaganın bir torba şeklini aldığını görebiliyoruz. Yani bu balıkçıl bir kuş ve rahatlıkla balığı avlayabilmesi amaçlı bu şekilde bir gaga yapısına sahip olmuş oluyor. Mesela arkadaşlar etle beslenen kuşların daha çok gaga yapısının kıvrımlı olduğunu görebilirsiniz. Bu da onların eti daha rahat parçalayarak beslenmesini kolaylaştırmış olur. Aynı sürüngenlerde olduğu gibi arkadaşlar biz kuşlarda da iç döllenme ve dış gelişme görüyoruz. Yani yine yavru kuşlar yumurta içerisinde gelişimini tamamlamış oluyorlar. Bu kısma kadar arkadaşlar biz yavru bakımından bahsetmemiştik. Kuşlarla birlikte artık ne görmeye başlıyoruz? Yavru bakımı olayı görmeye başlıyoruz. Kuşlardaki uçma adaptasyonu arkadaşlar onların metabolizma hızının çok yüksek olmasını, bu durumda daha çok oksijene ihtiyaç duymasını sağlıyor. Bunu karşılayabilmek amaçlı arkadaşlar kuşların dolaşım sisteminin de yüksek miktarda arkadaşlar oksijen taşıyabilecek durumda olması gerekir. Bundan dolayıdır ki arkadaşlar kuşların kalplerinin biz artık nasıl olduğunu görüyoruz.
dört odacıklı olduğunu görüyoruz. Yani kirli kanla temiz kan ne yapmıyor arkadaşlar? Karışmıyor. Daha önceki omurgalı hayvanlarda arkadaşlar size belirttiğim bir durum vardı hatırlarsanız. Kalpte, vücutta karışık ya da kirli kan dolaşıyorsa biz bu canlılara soğukkanlı canlı diyorduk. Yani vücut sıcaklıkları çevreye göre değişkenlik gösteren canlılar diyorduk bunlara. O zaman kuşlarda kirli ve temiz kan karışmadığına göre kuşlarla birlikte nasıl canlıları görmeye başlıyoruz arkadaşlar? Sıcakkanlı canlıları görmeye başlıyoruz. Peki sıcakkanlı ne demekti? Onu da bir hatırlayalım isterseniz. Çevrenin sıcaklığına göre ne olmuyordu arkadaşlar? Bu canlıların vücut sıcaklıkları değişkenlik göstermiyordu. Yaz, kış vücut içi düzenlemelerle arkadaşlar sıcaklıklarını sabit tutabiliyorlardı. Kuşlar sıcakkanlı canlılar olduğu için arkadaşlar bazı kuşlarda biz ortam şartları zorlaştığı zaman göç etme davranışı da görebiliyoruz. Eğer bulundukları ortam çok soğumaya başlamışsa daha sıcak olan bölgelere, vücut sıcaklıklarını daha iyi muhafaza edebilecekleri bölgelere doğru ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? Göç etmiş oluyorlar. Eğer bir canlı soğukkanlıysa arkadaşlar kış uykusuna yatıyordu. Kuşlar sıcakkanlı olduğu için ne yapmayacak arkadaşlar? Kış uykusuna yatmayacaklar. Az önce hatırlarsanız kuşlarda diş yapısının olmadığını söylemiştik. Ama dişlerin biz biliyoruz ki besinin mekanik yani fiziksel olarak parçalanmasında çok önemli bir görevi var. O zaman kuşlar besinleri nasıl fiziksel olarak parçalayacak? Bunun için ilave olarak bir adaptasyon görüyoruz biz kuşlarda. O da kursak ve taşlık yapısı. Bu yapı arkadaşlar aynı dişlerde olduğu gibi besinin daha küçük parçalara mekanik yani fiziksel olarak ayrılmasını kolaylaştırmış oluyor. Yumurta ile yeni yavrular dünyaya geldiği için arkadaşlar kuşlarda biz kuluçkaya yatma davranışı da görüyoruz. Yumurta içerisindeki yavru gelişimini tamamlayana kadar onun için gerekli olan ısıyı bu şekilde sağlamış oluyorlar. Bilmemiz gereken önemli bir nokta da arkadaşlar zar yapılı diyafram kavramı. Kuşlarla birlikte arkadaşlar biz diyafram yapısından bahsedebiliyoruz ama bu nokta önemli. Nasıl bir yapıya sahipmiş bu diyafram? Zar şeklinde bir yapıya sahipmiş. Az önce de üzerinde durduğumuz gibi arkadaşlar kuşların kalbi dört odacıklı, yani e, kirli ve temiz kan birbirine karışmamış oluyor. Sağ kulakça kirli kan, sol kulakça da akciğerlerde temizlenmiş temiz kan geldikten sonra iki bölmeye ayrılmış arkadaşlar karıncık kısmına geçmiş oluyor. Kirli, dikkat ederseniz sağ karıncaya geçerken temiz sol karıncaya geçmiş oluyor. Böylece temiz ve kirli kan birbirine karışmadan vücutta yol almış oluyor arkadaşlar. Memeliler omurgalı hayvanların en gelişmiş sınıfını oluşturmakta. Bazı özellikleri yönüyle diğer omurgalı hayvanlara benziyor olsalar da birçok noktada arkadaşlar daha gelişmiş özelliklere sahip olduklarını görebiliyoruz. Bu özellikler üzerinden kısaca şu şekilde geçebiliriz. Örneğin memeli canlılarda arkadaşlar dört odacıklı Kalp bulunur. Bunun dışında arkadaşlar dört odacıklı kalbi olduğu için sıcakkanlı canlıdır. Yani sabit ısılı canlılardır. Akciğer solunumu gözlenir. Yavru bakımı vardır. Dikkat ederseniz bu özellikleri arkadaşlar öncesinde bahsettiğimiz bazı omurgalı hayvanlarda da değinmiştik. Peki sadece bizim memeli canlılarda görebileceğimiz özellikler nelerdir? İsterseniz bir de bunlara göz atalım. Akciğerlerde alınan oksijenden maksimum yararlanabilmek için arkadaşlar alveol bulundurma, taşıdıkları diyaframın kaslı diyafram olması, al yuvar hücrelerinin olgunlaştıktan sonra organellerini ve çekirdeğini kaybediyor olması. Tabii bu durum karşınıza al yuvar hücrelerinin çekirdeksiz olması diye çıkar. Aslında al yuvar hücreleri ilk üretildikleri zaman kemik iliğinde arkadaşlar çekirdekleri de organelleri de var. Fakat olgun dediğimiz anda artık kana geçecekleri zaman bu organellerini ve çekirdeklerini kaybetmiş oluyorlar. Bu özellik kime ait bir özellikmiş arkadaşlar? Memeli canlılara ait bir özellikmiş. Diğerlerine bakacak olursak süt bezlerinin gelişmiş olduğunu ve yavrularını sütle beslediklerini görüyoruz. Ayrıca vücutları memeli canlıların kıllarla kaplı. Günlük hayatta biz arkadaşlar bunu ifade ederken tüy kavramını da çok kullanıyoruz ama bu yanlış bir kullanım aslında. Çünkü tüy ifadesini sorularda gördüğümüz zaman aklımıza kimi getirmemiz lazım arkadaşlar? Kuşları getirmemiz lazım. Bu bizim için bir ipucu. Demek ki memeli canlıları kastettiğinde ne diyecek arkadaşlar? Vücutları kıllarla kaplı diyecek. Memeli canlılarda biz iç döllenme, iç gelişme görüyoruz. Yani döllenme ve gelişme özellikleri ne kadar anne vücudu içerisinde gerçekleşiyorsa bir canlının biz o kadar gelişmiş olduğu yorumunu yapabiliriz. İsterseniz bu noktada da bir hatırlama yapmaya çalışalım. beş tane omurgalı canlımız vardı bizim baştan beri işlediğimiz balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve en nihayetinde şu an işlediğimiz memeliler. Döllenme ve gelişme durumuna bakacak olursak arkadaşlar ilk ikisinde biz dış döllenme ve dış gelişme gördük. Zaten bu sıralamanın gelişmiş canlıya doğru gideceğini söylemiştik. Ne dedik az önce? Ne kadar anne vücudu içerisinde oluyorsa o kadar gelişmiş olarak bakabiliriz dedik. Böyle bir yorum yapabiliriz dedik. Diğer ikisi yani sürüngen ve kuşlarda ise arkadaşlar artık yavaş yavaş daha gelişmiş yapı görmemiz gerekiyordu ya. O zaman ne görmeye başlıyoruz? İç döllenme ama hala dış gelişme görüyoruz.
Memeli canlılara geldiğimiz zaman ne görmüş olduk arkadaşlar? Hem döllenmenin anne vücudu içerisinde hem de gelişmenin anne vücudu içerisinde olduğunu gördük. Şu tarz gruplamalarla arkadaşlar bu durumu da aklımızda tutabiliriz diye düşünüyorum. Şu tarz gruplamalarla da arkadaşlar bu durumu aklımızda tutabiliriz. Evet, az önce de belirttiğimiz gibi arkadaşlar memeli canlıların kalbi dört odacıklı. Yani aynı kuşlarda olduğu gibi kirli ve temiz kan birbirine karışmıyor. Bundan dolayı da memeli canlılar nedir arkadaşlar? Sıcakkanlı canlılardır. Biz memeli canlıları üç grupta inceleyebiliyoruz. Birincisi arkadaşlar plasentalı memeli olarak geçiyor. İsminden de anlayacağımız gibi arkadaşlar plasenta adı verilen bir kavram burada karşımıza çıkacak. Yani nedir plasenta? Anne ile çocuk arasında kurulan bir bağdır ve bu plasenta aracılığıyla arkadaşlar embriyo bütün beslenme, boşaltım, solunum gibi ihtiyaçlarını karşılayabilir. Ve gelişimini tamamlayana kadar anne vücudu içerisinde kalır. Gelişimi tamamlandıktan sonra da doğarak dünyaya gelmiş olur. Memeli canlıların yüzde doksan beşini oluşturuyor arkadaşlar bu grup. Diğer iki grupta daha azınlıkta olan memeli canlı örneklerini görmüş olacaksınız. İsterseniz karşımıza çıkabilecek bilindik örnekleri üzerinde duralım. Ne olabilir bunlar? Kirpi, balina, insan, maymun, fil, ayı, kedi, yarasa, yunus gibi canlıları sayabiliriz. Tabii bunları artırmak mümkün ama birçoğu yönüyle bunlar karşınıza çıkacaktır. Bu noktada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz memelilerin, yani plasentalı memelilerin suda yaşayan, havada uçan ya da karada yaşayan örneklerini görmemiz mümkün. Bundan peki nasıl bir sonuç çıkaracağız? Demek ki denizde yüzen her canlı balık değil ya da havada uçan her canlı kuş değil. Örneklerini tekrar hatırlayacak olursak mesela fok, balina gibi canlıların suda yaşadığını biliyoruz. Yarasa dediğimiz memeli canlının ise uçarak hayatını devam ettirdiğini biliyoruz. Ee, karada yaşayan örnekleri olduğunu görüyoruz. Bu noktaya arkadaşlar dikkat edelim. Hatta en büyük memeli canlı suda yaşayan balinadır. Memeli canlıların diğer bir grubu da arkadaşlar keseli memeliler olarak ifade edilmekte. Burada da yine arkadaşlar yavru doğuyor fakat çok küçükken embriyo halindeyken gelişimini tamamlamadan doğuyor. Bir şekilde arkadaşlar keseye tırmanıyor. Orada sütle beslenip gelişimini tamamlamış oluyor. Yine bunun en bilindik örnekleri arkadaşlar kanguru, koala, kese, sincap gibi canlılardır. Evet, diğer bir grubu da arkadaşlar gagalı memeli. Bu grubun en öne çıkan örneği ise arkadaşlar ornitorenk dediğimiz canlı. Diğer ismiyle arkadaşlar Latince ismiyle Platypus diye de geçer. Bu canlının keşfi arkadaşlar bilim insanlarında büyük bir şaşkınlık uyandırmış. Çünkü dikkat ederseniz ördek şeklinde bir gagası olduğunu görüyorsunuz. Bunun dışında yumurta ile çoğaldıklarını görmüşler. Aklınıza tabii bu noktada şöyle bir soru gelebilir. Madem yumurtayla çoğalıyor, işte gagası var, neden memeli canlılar grubuna koyulmuş diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar özellikleri incelenmiş. Birçok özelliğinin de memeli canlılara ait özellikleri olduğu görülmüş. Mesela yavrularını sütle besliyor olmaları, akciğer solunumu yapıyor olmaları, kaslı diyaframa sahip olmaları gibi faktörleri sayabiliriz. Birçok özelliği yönüyle memeli canlılara benzediğinden ve gaga gibi bir yapı taşıdığından arkadaşlar gagalı memeli diye ayrı bir grup içerisine alınmış. Keseli memeliler ve gagalı memelilerin ana vatanı arkadaşlar Avustralya, Yeni Zelanda, Yeni Gine gibi e, coğrafik bölgelerdir. Buralarda rastlama şansımız var. Bu kısımda arkadaşlar mutlaka öğrenmemiz gereken bir nokta üzerinde tekrar durmak istiyorum. O da nedir? Sadece memeli canlılarda olan özellikleri arkadaşlar bir şekilde ezbere bilmemiz gerekiyor. Çünkü sorularda buna vurgu yapan çok fazla ifade görebiliyorsunuz ya da bu tarz ifadeleri kullanıp memeli canlı olduğunu tahmin etmenizi istiyor. O yüzden bunu ezberlememizde arkadaşlar yarar var. Peki neydi sadece memeli canlılarda görülen özellikler? Ter bezleri. Az önce sanırım bundan bahsetmedim ama ter bezleri arkadaşlar memeli canlılara has bir özelliktir. Fakat şu noktaya da dikkat çekeyim. Suda yaşayan memeli canlılarda arkadaşlar ter bezleri bulunmuyor. Vücudunun kıllarla kaplı olması, süt bezleri taşıyıp yavrularını sütle besliyor oluşu, akciğerlerinde oksijeni daha fazla hapsetmeyi sağlayacak alveol dediğimiz hava kesecikleri bulundurması, kaslı diyaframa sahip olması ve olgun al yuvarlarının çekirdeksiz olması arkadaşlar sadece memeli canlılara has durumlardır diyoruz. Gerekirse bunu dört beş defa yazarak bir şekilde mutlaka arkadaşlar ezberleyelim. Peki memeli canlıların diğer omurgalı hayvanlarla olan ortak yönleri de olduğunu söylemiştik. Bunları da bir hatırlayalım isterseniz. Dört odacıklı kalbe sahip olması. Dört odacıklı kalbi başka hangi grupta görmüştük arkadaşlar biz? Kuşlarda görmüştük. Akciğer solunumu. Zaten omurgalı hayvanlara başladığımızdan beri arkadaşlar birçok omurgalı canlıda biz akciğer solunumu olduğunu gördük. Kuşları düşünebilirsiniz, sürüngenleri düşünebilirsiniz. Ee, bunun dışında kurbağalarda yine akciğer olduğundan bahsettik. Hatta çok fazla sözü edilmez ama akciğerli balıklar olduğu bile söylenilir. Araştırabilirsiniz bu noktayı da. Sıcakkanlı yani sabit ısılı olma. Temiz ve kirli kan karışmıyorsa bir canlıya biz sıcakkanlı diyorduk. Yani etrafa göre sıcaklığını ne yapmıyordu? Değiştirmiyordu ve sabit bir ısı da tutabiliyordu.
Kalbin bu noktada arkadaşlar dört odacıklı olması lazım. O zaman kimler sıcakkanlıydı? Kuşlar ve yine memeli canlıların sıcakkanlı olduğunu söyleyebiliriz. Yine yavru bakımında da aynı şeyi söyleyelim. Kuşlarda ve memeli canlılarda biz yavru bakımı olduğunu gördük. Burada size bir noktayı daha özetlemiş olayım. Balıklar, kurbağalar ve sürüngenler neydi arkadaşlar? Soğukkanlı, yani değişken ısılı canlılardı. Kuşlar ve memeliler ise neydi arkadaşlar? Sıcakkanlı, yani sabit ısılı canlılardı. Son zamanlarda arkadaşlar bu kavramları başka bir kelimeyle daha ifade ediyorlar. Ben size onu da yazayım. Bir, olur ki bir yerde karşınıza çıkarsa yararlanmış olursunuz. Soğukkanlı canlı derken ektoterm kelimesini kullanıyorlar. Sıcakkanlı derken de arkadaşlar endoterm ifadesini kullanıyorlar. Termometre kavramından term ifadesini aklınızda tutabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Yani sıcaklıkla alakalı bir kavram olarak ona bakabilirsiniz. Ekto da dış demek arkadaşlar. Yani sıcaklığı dışa bağımlı olan canlı demek. Kimdir peki bu canlılar? Soğukkanlı olan canlılardır. Endo da iç demek. Yani içe bağımlı sıcaklığını ayarlayabilen canlı için kullanılan diğer bir kavramdır. Bu iki kavramı da arkadaşlar hafızamıza almaya çalışalım. Yer yer yine karşınıza çıkabilir. Mesela burada arkadaşlar kalp yapısını da hatırlayabiliriz. Balıklarda ne gördük? İki odacıklı kalp gördük arkadaşlar. Kurbağalarda odacık sayısı üçe çıktı. Sürüngenlerde yine odacık sayısı üçtü. Fakat karıncıkta ne gördük ekstra olarak? Yarım perde gördük. Kuşlarda ve memeli canlılarda ise dört odacıklı kalpten bahsedebiliriz. Arkadaşlar omurgalı hayvanlar alemini bu nokta itibariyle tamamlamış olduk. Bundan sonraki videomuzda son bir bölümümüz kaldı, virüsler. O konuyla devam etmiş olacağız. Hoşça kalın.